Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi kek yapıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Kek yapıyoruz.
Evet.
İlk hangisini döktü?
İlk önce yumurta kıracaksınız. İklim bir tane kıracak. Alptuğ, önce bir yumurta şeyleri, malzemeleri saymayalım mı?
Sayalım. Yumurta, un, tereyağı, şeker,
<laughs> Süt, kabartma tozu, vanilya ve kakao.
Evet.
Çikolatalı ıslak kek yapacağız.
Anne, kırmaya korkuyorum.
Korkma. Çok azıcık kır. Birazcık şunu önünüze çekin. Heh. Kırıldı mı?
Kırılır mı?
Kırıldı.
Tamam, parmağınızla açıp.
Aman.
<laughs> Tamam. İçine kabuk düştü mü?
Kabuk düşmedi mi?
Düşmedi.
Tamam. Hemen tabağın içine.
Ellerimi de kıvıralım.
Ha? Tamam, evet.
Anne.
Ellerimi de kıvır.
<laughs>
Ellerimi kıvıracağım.
Bir dakika, hemen kıvıralım.
Yumurtamız mahvolmuştu.
<laughs> Ellerini yıkadılar.
Evet.
Şimdi yumurta kırıldı ya. Üzerine şeker katalım. Şeker.
Kaşık.
Hayır, tamamını dökeceğiz. Şimdi şekeri, hayır. Şekeri Alptuğ döküyorsa vanilyayı da İklim dökecek. Dur bir saniye, sırayla.
Vanilya hangisi?
Bir dakika anneciğim. Alptuğ şekeri bir döksün.
Hepsini mi?
Evet, hepsini anneciğim. Dök, dök, dök. Evet. Şimdi çırpıcıyı...
Vanilya.
<laughs> Hayır. Önce çırpıcıyla bir karıştıralım. Al çırpıcıyı.
Ben karıştıracağım ben.
Anne ben yapıyorum.
Ben ya bir şey yapmayayım.
Biraz İklim, biraz Alptuğ, tamam mı?
Tamam, ilk açacağım.
Tamam, olur.
Ne yapacağım?
Tuşuna bas.
Bu.
Hangi tuşa bu mu?
Evet. <laughs>
Hadi.
Bas. Evet, korkma.
Yapma.
Tamam, şimdi biraz da İklim. Karıştır iyice.
Basılı tut tuşa. Tamam. Tamam yeter.
Aynı şeye benzedi, portakal suyuna.
Evet, karıştır. Karıştır.
Şimdi ben. Ben de.
Şimdi İklim mi? Karıştır. Tamam mı?
He, tamam.
Tamam. Şimdi vanilyayı dökeyim, vanilyayla karıştır.
Ana ben.
Ha pardon, İklim dökecekti. Onu İklim dökecekti.
Hepsini mi?
Evet, dök. Alptuğ, çırpıcıyla karıştıracağız. Bekle.
Ay. Döktüm.
Karıştır oğlum.
Tamam, dur şimdi.
Ha, karıştır oğlum, korkma.
Sonra da ben karıştıracağım.
Tamam.
Şimdi ben.
Karıştırın güzelce.
Anne oğlum aşırı aşırı güzel karıştırdım.
Evet.
Anne.
Yavaş açtı.
<laughs> Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Biraz biriniz sütü biriniz de yağ katın.
Anne ben ya.
Tamam. Hepsini dökebilirsiniz.
Tamam.
<laughs> Evet. Bir şey olmaz. Buraları sonra sileriz.
Buna karıştırıyorum.
Evet, şimdi karıştırıyoruz.
Ben. Sonra ben. Anne bu şey gibi oldu balon.
Evet.
Her yeri şeker oldu.
Tamam.
Ben
Şimdi bir dakika şunu şöyle çekeyim. Heh, rahat yapın.
ellerim da
Tamam. Tamam. Şimdi kakaoyu biriniz, unu biriniz.
ben döküyorum.
Un da dökülecek.
Onu ben döküyorum.
Bekle bir dakika, şunu birazcık çekelim. Çekelim, tamam mı?
Ben dökeceğim bunu. Bunu ben
Birazcık da İklim döksün oğlum. Sen de kakao. Öyle değil.
diyorum.
Dök oğlum kakaoyu.
Anne alıyorum.
Öyle değil anneciğim. Kaşıkla. Ya da hepsini dök. Bir şey olmaz. Hepsini dök onun. Dök.
Hayır hayır, gerek yok, kaçık dök.
Tamam, dur.
Çikolatayı dökecek yani şeyi.
Kakao. İklim sen unu dök öyle yavaş yavaş kaşıkla dökeceksin. Heh, Alptuğ da karıştırsın. Karıştır oğlum.
Dök dök dök. Çok dök.
Böyle daha fazla dökebilirsin.
Hepsini dök. Hepsini dök.
Bakalım kekimiz nasıl olacak.
Peki ben karıştırmayacağım.
Ben de biraz karıştırayım.
Tamam, karıştırmak istiyorsa karıştırsın. Şöyle elimizle dökelim o zaman.
Ben de. Anne ben de.
Dur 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 dur. Kaşık düşecek içine. Heh. Dök.
Hepsini dök.
Hepsini de dökebilirsin. Sorun yok. Döktün mü hepsini?
Çırpıcı.
Hayır, çırpıcıyla değil. Kaşıkla karıştırın önce. Sonra çırpıcıyla. Çünkü o tozu çıkar onun.
Tozu çıktı biraz.
Evet. Karıştırın. Biraz daha ortaya çekebilirsiniz.
Sonra da fırına.
Evet. Heh.
Her şey bitti. Tek şunlar kaldı.
Bir tek kabartma tozu kaldı.
Ay ben onu yapacağım.
Tamam. Hadi karıştırın bakalım.
Ama ben yapacağım. Ben.
Ama sen onu döktün oğlum. Bunu da kardeşin döksün.
Evet.
Sen de çırparsın.
Tamam.
Kabartma tozunu da dök kızım.
Anne ben çırpacağım. Hayır ben çırpacağım.
Kabartma tozunu dök.
Hayır ben çırpacağım.
Kaşık düşecek.
Anne.
Heh.
Aç. Aç.
Heh.
Aç bunu döksün ben çırpayım. Ben de bir tadı istiyorum.
Öyle tamam. Hayır hayır, bakmayın, daha olmadı. Pişince bakacaksınız tadına. Olmaz, şimdi değil. <laughs> Şimdi değil, tamam mı?
Tamam.
Hayır Alptuğ, pişince pişince. <laughs> İklim pişince diyorum. İklim hadi.
Bak.
Dökün.
Ama ben karıştırıyorum. Ben.
Ya ikiniz de karıştıracaksınız. Dökün hadi.
Hadi kekimiz olsun. Fırına verelim, sonra pişince de çekeceğiz. Heh. Karıştırın önce kaşıkla, tozmasın. Tozmasın. Kaşıkla karıştırın iyice.
Çok güzel olacak bence.
Güzel olur. Neden güzel olmasın?
Peki ne yapıyorsun?
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi.
Çok iyi.
Ama çok ağır kaşık.
Evet, çünkü işte tam karışmadı ya şu an. Tam karışsın, kıvamı iyi olunca. Şimdi kaşıkları çıkarıp şu beyaz tabağa katın bence. Tamam, orada olur, bir şey olmaz. Temizleyeceğiz zaten.
Hadi.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi masanın hali.
Hadi ikimiz. İki.
Hadi karıştırın.
Hadi şimdi sen sor ben.
Karıştır anne.
Ben de.
İyice karıştıracağız.
Masamız ya temizlendi. Şimdi yağlıyoruz.
Evet.
Sonra ama ben de dökeceğim. Sen yağlıyor musun? Tamam. Sen yağla. Hayır.
Beraber dökeceksiniz zaten, o ağır olur. Tamam mı?
Evet tamam.
Tamam o zaman ben de yapayım.
Beraber yağlayın ama tamamen bütün borcamın hepsini yağlayın. Şimdi normalde kek kalıbında da yapabiliriz.
Tamam ya. Bitti.
İyice iyice kenarlarına doğru. Hah, öyle anneciğim. Kenarlarına da.
Ben de uca çıktı.
<laughs> Tamam, takın hadi.
Elim ucundan kadar.
Şimdi biz bunu iyice yağlayacağız ki kek yapışmayacak. Heh, her tarafını yaptınız mı?
Yaptık.
Şurayı da yaptınız mı?
Şuraya mı? Yaptık anne.
Tamamdır. Tamam anneciğim.
Şimdi ikimi.
Ver onu bana artık.
Bunda iki.
Şöyle hop.
Açtım şu ucunu.
Bekle. Hadi bakalım.
Döküyoruz. Dökedik. Aa.
Ah, <laughs> eline mi döküldü?
Anne.
<laughs> Tamam, bekle.
Yaptık.
Bekle.
<laughs>
Bekle. Tamam, şimdi bu döküldü arkadaşlar. Yardım ediyorum onlara. Şimdi fırına vereceğiz biz bunu.
Yapış yapış oldu ellerim. Güle güle kek.
Evet, sileriz, bir şey olmaz. Şimdi bakın, bu fırına vereceğiz ya. Daha sonra üzerine de sos dökeceğiz. Piştikten sonra da size göstereceğiz. Sosun içerisine de şeker, kakao, yağ.
Anne vedalaşıyorum. Güle güle kek.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım. Önceden ısıtılmış fırına giriyor kek. Hoş. Birazdan tekrardan piştiğinde paylaşacağız. Tamam, bekleyin. Ve kekimiz evet pişti.
Şimdi yaptık. İşte.
Hemen şimdi bunu çatallayacağım ben şöyle. Neden? Çünkü üzerine sos dökeceğiz. Niye bunu İklim Alptuğ yapmıyor diyorsanız. Çünkü evet sıcak.
Sıcak.
Sıcak olduğu için ben yapıyorum. Şöyle. Şöyle rastgele.
Elimizi değdirmemeliyiz.
Evet, çatallıyorum. Niye bunu çatallıyorum?
Anne biz niye çatallamıyoruz?
Ama çok sıcak ya, değersiniz diye çok korkuyorum. Hafif ılıdı aslında.
Değmeyiz anne.
Hafif ılıdı, değme cama. Hadi dene bakalım. Tamam.
Bu bende.
Tamam. Cama değmeden Alptuğ'a ver.
Bu bende ki.
Alptuğ'a ver annem. Alptuğ'a ver İklim.
Hı.
Şu an şuna mı?
Değme cama. Evet, çünkü sıcak olabilir. Aslında yani birazcık soğudu ama ne olur ne olmaz. Bekleyin şimdi. Tamam, bekleyin.
Canmış.
Sıcak mıymış? Bekle. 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 Hazırsanız çikolatalı sosu döküyorum. Tamam mı?
Dört. Hazırız. Dubai çikolatası gibi olur mu?
İnşallah güzel.
Bakın şöyle.
İnşallah güzel olur.
Oo.
Oh, çikolatalı sos. Bunun içine ben çikolata da koydum.
Yani mis gibi olur.
Mis gibi olur.
Şuraya da döksene, boşluk kalmış.
Anne şuraya da boşluk kalmış.
Tamam, dökeceğim. Dökeceğim, merak etmeyin.
Anne şurada da boşluk kalmış.
İçlerine gidiyor.
Evet, içlerine gidecek işte. Hop.
Sonra da Squid Game kurabiyesi yapacağız.
Evet, onu da yapacağız.
Evet ama onun için babam lazım. Babamsız da yapabiliriz.
Çünkü gördük bildiğiniz parmağına iğne batmış. O yüzden babam lazım.
<laughs> Bakın. Çikolatalı kekimiz hazır. Şimdi İklim ve Alptuğ ilk tadımı yapacaklar. Bekleyin. Bakalım.
Deniyoruz.
Deneyin.
Ay.
Bunu İklim ve Alptuğ başardı arkadaşlar. Hadi deneyin bakalım.
Niye mi? Üflüyorum.
Biraz sıcağı çıktı.
Biz az önce noodle almıştık gece. Tadı. Tam öyle bölünüyor ya. Tek tek çıkartıyorlar. Çocuklar çok seviyor. Anneleri kızıyorlar. Onun gibi olmuş.
Brownie kek. <laughs> Zaten bu ıslak kek. O yüzden öyle. Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Kendiniz yaptınız. Tabii ki böyle yememeleri lazım. Dilimleyeceğiz. Şimdi tadına bakmak için yapıyorlar.
Hani şey var ya, Dubai çikolatası. Onun içindeki çikolata gibi.
Evet, çok güzel olmuş.
İçinde.
Ellerinize sağlık. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Abone olmayı, çilçine basmayı, bir de like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.